Chat. Mikrodalgayı bir çalıştırdım. Al sana tost amına ki. Tertemiz. üç dakikada bir dakikada tost yaptım. Şuradan şunu da aç. Aç bunu. Ay amına koyayım, çakmak kırılacak. Pardon chat. Hadi beyler. Buradan kıtlıyoruz. Hadi hadi hadi. Güzel. Şunu yedi yapıyoruz. Beyler şu an ekmek yiyorum. Tuhaf tuhaf sesler gelebilir. Kusuruma bakmayın. Kıtlıyoruz chat. Kıtlıyoruz hadi. Durun ben size güzel bir şarkı açayım da ayılalım ya chat. Hepimiz ayılalım ya. Bir şarkı açayım ya.
Değişelim.
Bu ne lan?
Beyler chatten üç kişi dört yedi dedi. Ben mi yanlış gördüm? üç yedi mi diyor? üç, iki kişi üç yedi mi dedi? Evet. üç yedi iki kişi demiş. üç yedi sizi dinliyorum abi bu seferlik. Ünal D S N sekiz yapıyoruz. Ünal bu D S'yi sekiz yapıyoruz Ünal. Ünal. Sonra Raptor alıp dokuza gidiyoruz. Ünal olmadı Ünal. Abi geldik, ev sahibi kiracıyı düdükleyecek. Ev sahibini Ünal'ı üzdük. Ev sahibini sevindirmemiz lazım. Abi dokuz V B sıra bende beyler. Karışmayın. Arkanıza yaslanın, izleyin. Sıra bende beyler. Weapon dokuzu burada bulacağız. Haydi Murat. Haydi Murat. Haydi. Haydi. Ev sahibini sevindiriyoruz. Pardon, kiracı arkadaşımızı. Allah Allah. Bazı şeyleri çok mu zora sokuyoruz ya? Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Dein Atem kalt, so jung und
Beyler bunu geçirmemiz lazım. Bu geçsin götümü veriyorum çete yazmış. Abi bu ilk defa olmuyor yani. Hep son itemleri geçirmiş, geçirebiliyoruz yani çoğu zaman. Belki geçecek, bilemeyiz yani chat. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Bismillah, inşallah geçer adam, bak kirayı ödeyecekmiş. Haydi chat. Ha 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 ha. Eğer Domenico'ysanız her zaman bir comeback vardır chat. Chat amına koyduk chat. üç aylık kira çıktı amına koyayım. Chat. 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 Ne dedim size? O götürü verecek olan piç kimdi? Götürü verecek olan piç kimdi? Gelsin buraya, gelsin. Onu buraya getir, onu buraya getir. Onu buraya getir. Belasını sikti biri. Getirin onu buraya. Oğlum size ne diyorum? İmkansız değilse, bak imkansız değilse her zaman bir ihtimal vardır. Son item abi hala imkansız değildi yani. Son itemde çok yüzümüz gülüyor bu aralar ya. Aman yarabbi. Götü görelim kardeş diyen var. Aman yarabbi. Ne kadar lan bu item? Kasayı. Baki ne kadar? Var mı dört buçuk? Dört. Bakicim. Baki. Oğlum nasıl?